Çalıştığında düzelmeye direnç gösteriyor ve maalesef ameliyatla düzeltmek gerekiyor. Ben size şimdi televizyondan birkaç görsel göstereceğim. Böyle havada olursa bilin ki omurganın bir yerinde bir eğrilik var. Kaburgayı yukarıya doğru kaldırıyor. Çocuğun bir omzunu yukarıda, bir omzunu hafif aşağıda. Kürek kemiğinin birini yukarıda, birini aşağıda. Veya kürek kemiğinin birini daha belirgin, birini daha az belirgin. Ya da iş çamaşırı olur, pantolonu olur, eteği olur. Kalçanın biri aşağıda biri yukarıda olduğunda o asimetriyi aileler fark edebiliyor, çocuklar fark edemiyor. İşte bunlara dikkat etmek gerekiyor. İşte buna gitmemesi için bazı şeylere dikkat etmek gerekiyor. Özellikle duruşlara dikkat etmek gerekiyor. otuz tane vida, iki tane çelik rodla evet, düz hale gelmiş. Bir de bir de röntgenlerle kontrol ederek e, çocuğun hani cerrahiye gidişini önlemeye çalışıyoruz. Haşa yüzde yüz önlüyor muyuz? Hayır. Ama en azından hani on çocuğun sekizini önlesek bizim için kârdır yani. Arada bakarsınız zaten doğum zamanında bakmışlar zaten böyle omurgayı hissediyorsunuz zaten. Gayet de güzel. Hepsi orta hatta gidiyor ama bu demek değil ki yedi sekiz yaşında hızlı büyürken eğrilmeyecek, eğrilebilir. O zaman da siz dikkatli olacaksınız.
Ben böyle en büyük şey bu okul çantaları diye düşünüyorum.
Evet. Okul çantasını mutlaka çift taraflı taşıyacağız.
Yani e, gözlemlememiz gerekiyor.
Veya olursa nasıl fark edeceğimizi
Evet, nasıl fark edeceğimizi.
düzelebilecek şeyler. Tamamen duruş bozukluğuna bağlı olan şeyler. Duruşu ne kadar düzeltirsen, ne kadar mesela ders çalışıyoruz. Ders çalışırken ikiye bükülüp çalışmayacağız. Teknoloji tabii ki şart. Yani bu devirde abi telefon kullanma, bilgisayar kullanma hiçbir çocuğa, hiç kimseye diyemeyiz. Ama ne yapacağız? Teknolojiden uzak kalmayacağız ama teknolojiyi usulüne uygun kullanacağız. Bilgisayarı göz seviyesine çıkaracağız. Tableti kullanıyoruz. Tableti mümkün olduğu kadar çok eğilerek değil, telefonu çok eğilerek değil. Ders çalışırken eğer masayı yükseltemiyorsak sandalyeyi indireceğiz ki biraz daha dik durabilelim. Bunun yanında bir saat bile geçse, yarım saat geçti bir şey, bilgisayarın başında, dersin başında kalkıp boyun hareketleri, bir beş dakikanı ayırıp esneme hareketleri, sırtını esnetme hareketleri. Bunlarla kafayı dik tutuyoruz. Ben anla, e, şimdi Aral neye bakıyoruz bunda? E, kürek kemiklerini dışarıya doğru çıkık mı değil mi diye bakıyoruz. Herhangi bir çıkıklık olsaydı tek tarafta asimetrik olarak skolyozdan şüphelenirdik. Ya da kürek kemiğinin biri yukarıda biri aşağıda olsa yine skolyozdan şüphelenirdik. Aral'da bunların hiçbirini görmüyoruz. Burası dümdüzken aşağısı da normal. İkincisi yanda bu sefer kamburluğu araştırıyoruz hastamızda. Hastanın duruş pozisyonunda bizim normal anatomi kırk dereceye yakın bir kamburumuz var zaten. Bazen çocuklar kendini böyle bıraktığında kamburlarında bir artış olur. Omuzlar aşağıya düşük, şurada bir kambur olur. Uyarınca düzelt kendini Aral'cığım. yüzde yüze yakın düzelme oldu, olur. Bunlar işte yapısal olmayan geçici kamburluklar ama Çocuk dikkat etmez, uzun süre böyle olursa maalesef o zaman bu kamburluk yapısal hale gelip ameliyatlık duruma dönebiliyor. Bu bizim yine ana hat çizgimiz. Hastayı tam ortaya getirdiğimizde omurgasıyla aynı hizada olması gerek. Eğer bir skolyoz görseydik bu ana hattan şöyle sapmalar, omuzda asimetri, kalçada asimetri, bir ayakta kısalık hissetme veya bir ayağının uzun olduğunu hissetmesi. Kafayı öne doğru böyle hiçbir zaman eğmiyoruz. Eğdikçe bu omuz aynı zamanda boyundaki eğriliğimizi arttırmış oluruz.
Evet. Hı hı. Evet. Biz de böyle çekelim.
Berkehan Taşkın ismim. Ee, kardeşimi e, Mutlu Bey'e getirdim. Ee, hani herhangi bir sıkıntısı var mı diye. Çünkü günün bildiğiniz gibi birçok saatini, yani o yaştaki çocuklar e, televizyon değil de hani daha çok bilgisayar ve bu oyun konsollarının başına geçiriyor. O yüzden şüphelendik hani bu kadar uzun süre oturunca böyle bir fırsatımız varken de değerlendirmek istedik. Bu şekilde.
Bu sömestr döneminde çocuklar okuldan kalmadan düzenli bir şekilde omurga sağlığı hakkında bilinçlendirme, bilgilendirme toplantıları aslında. Birebir muayenelerini yapıp aileleriyle birlikte çocuk neyi yapabilir, aile neyi yapabilir, aile neye dikkat etmeli, çocuk neye dikkat etmeli. Bizim omurgada e, muhtemelen daha önceden gelen, atlanmış, önemsenmemiş e, sağlık problemlerimiz toplum olarak çok fazla. Sokakta kambur, bir tarafa doğru bacağı kısa, omzu düşük bir sürü hasta görüyoruz. Bunların hepsi ihmal edilmiş omurga sendromları. Gelişen teknolojiyle beraber artık omurgayı ameliyat etmeden de erken müdahalelerle, egzersizlerle düzeltebiliyoruz. Ama öncelikle ne yapmak gerek? Ailede annenin, babanın dikkatli bir şekilde çocuklarını gözlemleyip şüphelendikleri bir durumda omurgayla ilgilenen bir doktor arkadaşa veya bir kliniğe götürmesi gerekiyor. Götürdükten sonra yaptığımız tetkiklerde eğer on derecenin üzerinde sağa veya sola doğru bir eğillik fark edersek ya da kifoz dediğimiz öne doğru kamburlukta bir artış fark edersek bu çocukları egzersizlerle düzeltebiliyoruz. Ama bu çocuklar bize yirmi beş otuz dereceden sonra gelirse, kamburları altmış derece yetmiş derecenin üzerinde yapısal hale geldikten sonra gelirse maalesef tek çaresi ameliyat. Ameliyat etmediğimiz zaman iç organlarda sıkışma, kalpte, akciğerde sıkışma, sırt ağrısı, çabuk yorulma gibi semptomlarla hayatlarında devamlı problemlerle devam eden çocuk haline geliyor. Bizim bu sömestr tatilinde planladığımız aileleri bilgilendirmek, bilinçlendirmek, varsa omurga problemi bunları tespit etmek, Olabilecek ilerideki omurga problemlerinde ailelerin erken dönemde bize başvurularını sağlamak. Aslında sosyal bir proje. Herhangi bir e, hastalardan e, maddi e, bir beklenti içinde yapılmış değil. Sadece sosyal olarak çocukları bilinçlendirmek, aileleri bilinçlendirmek, toplumu bilinçlendirmek için yapılmış bir kampanya.